Evet, herkese günaydın, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sabah biraz erken kalktım ve Nuruş'lara geldim. Şu an Nuruş'la hazırlanacağız. Çünkü bugün en yakın arkadaşımın nişanı var biliyorsunuz. Merve'nin nişanı var. Şimdi burada beraber Nuruş'la hazırlanıp buradan işte Merve'lere geçeceğiz. Size tekrar geçince artık videomu açarım. Görüşürüz. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya hoş geldiniz. Beğenip yorum yapıp izleyin lütfen. Evet, şimdi üstümü giydim. Aslında orada giyecektik ama vazgeçtik. Burada giyip gideceğiz. Şimdi saçımı yapacağım. Saçım zaten kendi haline bırakınca benim biraz kıvırcık. Biliyorsunuz hadi kurula, kurulamayınca, kurutmayınca saçımı zaten kıvırcık oluyor. Ama şey, e, tabii düzensiz ya biraz. Biraz şöyle maşa geçeyim diyorum. Maşayı da pek kendime beceremem ama deneyeceğim bakalım. Umarım yapabilirim. Evet, bakalım şimdi maşamızı yapabileceğim mi? Ya başkalarına yapabiliyorum da kendime niyeyse beceremiyorum. Bu maşa olayını. Çok zor, maşa yapmak çok zor. Hadi bir, iki, üç. Evet, böyle bir şey yap. <laughs> Bozulunca şey dağılınca düzelir herhalde Nuruş.
Evet, açınca güzel olur.
Açılınca düzelir. Bir de ay çok zor maşa yapmak var ya, size anlatamam. <laughs> Ya aslında kolay, kendime yapmak çok zor. Başka biri olsa pıt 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 yapıveririm ama kendim olunca yapamıyorum. Hadi bakalım bu nasıl olacak. Böyle bir şey. İyi ya. Yine bir şey, bir şey değil mi? Beklediğimden iyi yani. Tamam, yapabilirim bence. Evet, şimdi böyle saçıma maşa yaptım. Tabii şimdi açacağım biraz. Açtıkça düşecek. Hani şu an yeni olduğu için biraz böyle çok sık duruyor ama açacağım böyle. Köpükle açınca hani daha doğal durur. Ondan sonra bakayım duruma göre hani nasıl duracak, kabarık mı olacak falan. Duruma göre artık şey yapacağım. Ama yine idare ediyor işte, ilk yaptığıma göre böyle. Saçımı yaptım, elbisemi giydim. Ondan sonra makyajım da bittikten sonra hazırım artık. Şimdi makyajımızı yapacağız. Ondan sonra gideceğiz. İşte böyle. Ne olmuş mu saçım? Çok beceremedim ama olsun. İdare ediyor işte.
Evet, şimdi makyajımıza geçtik. Makyajımı yapacağım. Şimdi ben bu Maybelline'in Fit, Fit Me'yi kullanıyorum. Fit Me ne ya? Fit Me'sini kullanıyorum. Hemen şu iki dakikada yalandan geçeceğiz. Saat kaç bu arada hiç bilmiyorum Nuruş. Saat kaç? Böyle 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 böyle. Telefonun nerede senin?
Burada herhalde ama. Saati ben de söylemiyorum. Saat bir.
Ha, ay bir olmuş. Bir olmuş. Biraz geciktik ya. Tüh. İnşallah yetişiriz ikiye. Onlardan önce gitmek lazım. O, o şey erkeklerden, erkek tarafından önce gitmemiz lazım çünkü.
Yetişiriz canım.
Şimdi böyle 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 böyle. Hızlı hızlı ben makyajımı yapıyorum. Buraları çok önemsemiyorum. Hızlı hızlı geçebiliriz. İşte şimdi göz altımızı sürüyorum. Biraz.
Ay fazla almışım bunu Beste.
Ay çok güzelmiş bu yalnız. Bu ürünü çok sevdim. Ben bunu denememiştim hiç.
Aslında ben hmm,
Yani bu markayı denememiştim. Duydum da güzel olduğunu.
o daha iyisi değil bence. Çünkü ilk kullandığım çok daha iyiydi.
Ben şu Maybelline'in var ya, hep klasik, onu çok seviyorum.
Hmm.
Genelde ama bu ara hiç sürmüyordum ben göz altıma bir şey. Biraz dinlendireyim diye bırakıyordum. Ben şimdi göz altımıza sürdüğüme göre artık fara geçebiliriz.
Niye ıslak mendili sürmedim?
Farı biliyorsunuz. Bunu bundan geçeceğim.
Çok mu sürdüm hala?
Klasik biraz bordomsu bir şey sürebilirim. Uf, açamıyorum bunu da. Evet, şimdi böyle bundan bir şey seçeceğim. Ay açamıyorum. Heh. Şöyle gösteriyorum. Evet böyle. Şey, hangi renk süreceğim hiçbir fikir. Aa, benim burada kocaman aynam varmış. Ben de ayna arıyorum.
Benim fondötenimin ciddi bir kısmı boşa gitti. Neyse yapacak bir şey yok.
Niye?
Baksana bu kadar arttı. İyi değil mi?
Bayağı arttı. Dur alayım.
Al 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 al. Al sür. Boynuna falan. Seninkine benziyor. Kapatır güzel.
Aynen.
Islak mendil getireyim. Biz ıslak mendil kullanmamışız.
Böyle böyle üstünden geçiyorum.
Hı.
Ya işte böyle bazen ince şeyleri göremiyoruz. Çizgileri ya. Son kez geçeyim üstünden diye düşündüm.
Süreceğim hiçbir fikrim yok. Gene aynı sürerim ben kesin. Dayanamıyorum çünkü.
Farklı bir şey sür.
Ne süreyim ki sence? Buradan baksana.
Bu arada bir sürü, bu kadar seçenek olması da iyi bir şey değil, değil mi?
Hangisini süreyim? Yani hep de aynısına gidiyor elim farkındaysan.
Şununla başla.
Aa, hiç üstüme uymuyor tonu.
Tamam.
Şu, şu gibi.
Niye? Onunla başlayıp hangi gibi?
Şunla şu gibi en yakını.
Hayır canım, bu değil bu. Bunu da sürebilirsin.
Ha, bunu süreyim.
Bununla başlayıp ucunu parlak yap.
Tamam.
Göz pınarları kısmı bu, ucu da bu.
Tamam. Göz pınarı kısmı. Ama var ya, renkleri çok güzel yani şey.
Hmm.
Hani direkt çıkıyor, o palete bayıldım o yüzden. Evet, şimdi şu tonu seçiyorum. Bunu seçtim işte. Zaten elbiseme en, en uygun ton o, biliyorsunuz.
Biliyorlar mı?
Tahmin edin yani, görüyorsunuz. Deyin ki evet, bu en uygun ton. O elim ayağıma dolandı. Saati bir gördüm, bir heyecanlandım.
Ya rahat al. Ne olacak?
Sanki benim nişanım. Benimkinin üstünden bir yıl geçti ama.
Ben ne yapacağım ya? Bir yıl mı? İki yıl.
Ay pardon, iki yıl geçti neredeyse.
Bir buçuk. Be- benim şeyim nerede ya?
Düğünden bir yıl geçecek.
Şunlarla süreyim ben, dur.
Diyorum farı işte.
Sana bir soru.
Çok da iyi beceremiyorum gibi sanki.
Bir bak. Şu, şunla başlayıp şunla da devamını getirme düşünün.
Başla, o da zaten iyi bir renk. Ha aynen, şu sarı da olur.
Evet.
O zaten biliyorsunuz o farı ben o paleti çok kullanırım. Onu çok seviyorum. Bugün değişiklik olsun diye bunu. Bununla yapayım dedim. Çünkü tam böyle bizim tonlar o far paleti. Yani çok öyle bir şey yapma. Ama bordoya ne yapılır ki? Gölge mölge yani olmuyor hani. Bordo sonuçta. Yine kıpkırmızı oldum. Farımızı yaptım. Şimdi eyelinerımı sürüyorum. Eyelinerımı da biliyorsunuz size bakarak süremiyorum. O yüzden gideyim eyelinerımı başka yerde sürüp geleceğim. Bekleyin beni. Evet, şimdi bizi Merve aradı. Nerede kaldınız diyor. Biz daha o hazırlanamadık. Şimdi hemencecik toplanıyoruz. Çıkacağız artık. Ee, ben şey yapacağım. Bir highlighter süreceğim. İki kendimi aydınlatayım diyorum şu an. Hadi bakalım. Ay, ruj sürmeyi unuttum. Bununla Böyle işte klasik benim makyajı biliyorsunuz. <laughs> Dur. Ben şimdi her yerimi şu an parlatmak istiyorum. Niyeyse öyle bir istek geldi bana. Resmen çok parlıyorum. Burada belli olmasa da bayağı parladım aslında. Sen parlatacak mısın?
Aa.
Evet, parlatmamayı tercih.
Tamam. Ee, ben koymadım.
Ha, ruj kaldı sürmedim.
Hı. Ay pardon.
Bu rujumu da sürüyorum. Ondan sonra bitiyoruz. Evet, şimdi hazırlandık artık. İşimiz bitti. Şimdi yola çıkacağız, gideceğiz ama şey biraz hızlanıyoruz çünkü artık gelin hanım bizi aradı. Neredesiniz falan diyor. Umarım damatlardan, damattan önce, damatlar ne? Erkek tarafından önce gideriz umarım. Öyle işte, gidince yine size açacağım. Görüşürüz. Evet, şu an Merve çok heyecanlanıyor. Ömer'i bekliyor ama daha henüz Ömer gelemedi. Heyecandan ölüyor, bitiyor şu an.
Merhabalar, çok teşekkür ederiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, merhaba. Alabiliriz montlarınızı.
Evet, şimdi nişanımız bitti. Nişandan sonra artık şey yapıyoruz. Kendi aramızda biraz dedikodu ve konuşma yapıyoruz. Çok dedikodu yapmıyoruz da. Nişan bitti artık, kendi böyle rahat hallerimize döndük. Oh, çok rahatız şu an. Öyle after party yapacağız ama tabii ne zaman yapsak hiçbir fikrim yok. Çünkü şu yasaklar bizi mahvetti.